Türkiye'de çatı izolasyonu her zaman zamanında bir sorun çıkardığı için insanlar ahşap çatılardan kaçmaya çalışmışlar ve ahşap çatılarla, yani kiremit çatılarla bu işi çözmeye çalışmışlar. Fakat teras çatılar insanların her zaman sosyalleşebileceği geniş alanlar ve hava alabilecekleri alanlar. O yüzden teras çatıları her zaman ben tavsiye ediyorum. Fakat bunun için iyi bir su yalıtımı yaptırmanız şart. Su yalıtımında teras çatılarda özellikle kristal üreten çimento bazlı malzemeleri kullanmanız çok daha iyi olur. Çünkü kristalize malzemeler betonun içindeki kılcal çatlakları nüfuz edip buraları camlaştırıp tıkadıkları için sırf betonunuzun üzerinde bir su yalıtımı yerine betonunuzun içinde bir su yalıtımı da sağlamış olursunuz. Artı olarak bu malzemeler klasik örtü dediğimiz, membran tipi dediğimiz malzemeler gibi bir örtü tabakası da size sağlar ve yarı esnek davranışlarıyla çatlaklara veya kırılmalara karşı da rahatlıkla su yalıtımında kullanılabilirler.